Özellikle son dönemde kurulan ve hak ihlallerin daha yoğun bir şekilde yaşandığı yeni tip cezaevleri, S ve Y tipi cezaevlerinde tecrit durumu daha derinleşmiş bir durumda. Aslında tecrit anlayışına uygun bir şekilde inşa edilmiş. Bu inşa edilen yeni tip cezaevlerindeki modül sistemi de yine oradaki mapusların izole edilmeleri, yani tamamen mapuslardan uzaklaştırılmaları amaçlanıyor. Yani mapuslar, mapuslar çok sınırlı sürede birbirlerini görebiliyorlar. Onun dışında kendi mapuslar çok sınırlı sürede birbirlerini görebiliyorlar. Onun dışında günün yani neredeyse bütün zamanını kendi alanlarında geçirmekteler. Hapishane ortamının tüm mapuslar için zorlu olduğu bir gerçek. Ancak ataerkil kontrol sisteminin dışarıdakinden çok daha yoğun bir şekilde yaşandığı kadın hapishanelerinde kadın cinsiyetlerine özgü ihtiyaçları maalesef göz ardı ediliyor. Türkiye'de kadın mapuslara ilişkin ayrı bir ceza infaz politikası maalesef ki yok. Yasalarda kadınlar için ayrı hükümlerin yer almaması kağıt üzerinde eşitlik olarak görülebilse dahi bu yalnızca biçimsel bir eşitlik yani. Özellikle kadın mapuslar tarafından dile getirilen ve yaşanılan mağduriyetler arasında tabii bütün mağduriyetler gerçekten çok ciddi bir boyutta. Özellikle hepsi için geçerli olan bir sorun var ki o da yemek sorunu. E, tabii en önemlisi yemekler hijyenik değil. E, yani yemeklerin içerisinde taş çıkabilmekte. E, yemekler e, kadın mapuslar için bir diğer e, temel ihtiyaç da e, hijyenik olan pedlerin e, sınırlı sayıda olması ve çeşitliliğin olmaması. E, bu da birçok kadının e, ihtiyacını karşılamıyor. E, yani elbette ki bunu e, satın da alabilirler, temin edebilirler o şekilde ama yani hapishanedeki bu e, hapishanede satılan ürünlerin e, fiyatının fazla olması e, bazı kadın mapusları e, zor duruma düşürebiliyor. E, çünkü çoğu kadın mapusun e, ekonomik durumu e, kötü, bunu karşılamaya elverişli değil. Burada da en çok dile getirilen durum son günlerde, son süreçte baskınların ve aramaların sayısının artırılması. Özellikle kadın mapuslardan duyduğumuz en vahim durum da El ürünlerine el konulması. Kadınların emek verdiği, yaptığı el ürünlerini alıyorlar, yani alıkoyuyorlar. Bazılarını geri veriyorlar, bazılarını geri vermiyorlar. Yani açıkçası bunun ne tür bir tehlike yarattığı da bilinmemekte yani. İşte kadın tarihini esas alan eserler, yani kitaplar, dergiler, özellikle jineoloji dergileri alınmıyor. Değinmemiz gereken bir diğer husus da sosyal izolasyon. Tabii bu hani tabir edildiği kadar böyle düzeyli bir şekilde uygulanmıyor. Yani açıkçası yani tam bir tecrit durumu hakim. Mahpuslar birbirleriyle iletişim kuramıyorlar. Bununla sınırlı kalmayıp işte aile görüşleri dahi çeşitli sebeplerle sınırlandırılabiliyor. Bu şekilde bir yalıtılmışlık sağlanmaya çalışılıyor. Yani sorun tek başına kapatılmışlık değil, bir tecrit sorunu. Fiziki açıdan hiçbir işkence yapılmamış olsa da bu tecrit olgusunun kendisi bir işkence aslında. Belki de kadın denilince aklımıza ilk gelen çocuğuyla birlikte hapishanede kalan kadın mahpuslar geliyor. Özellikle son süreçte biliyorsunuz ki Adile Hüseyin'in durumu gerçekten içler acısıydı. Yani hem çocuk yaşta tutuklanmış, çocuk yaşta anne olmuş ve cezaevinde anne olmuştu. Bunda da henüz bir iyileştirme yapılmış değil. Hala cezaevinde bir tahliye durumu da söz konusu değil. Tutukluğun devamına karar verilmiş. Yakın süreçte duruşması yapılacak. Yani çocuğu neredeyse bir beş aydır cezaevinde, aslında hakkı olan tahliye kararı hala verilmiş değil. Biz yalnızca kendisine özgü işte ihlalleri veya sorunları sorduğumuzda gerçekten hani her anne gibi öncelikle çocuğunun işte beslenmesi, işte giyimi, sağlık durumu, yani tek endişesi aslında bu. Kendisine bu konuda hukuk, kendisine destek olmuştuk. Oradan alacağım. Heh. E, ailesinin adres ve iletişim bilgilerini kendisine ilettik. Çünkü Türkçe bilmiyor, yani bunu şey yapamıyor, iletemiyor kendisi. Ancak yani üç aylık süreçte yani neredeyse birçok kez bu talebini idareye dile getirmeye çalışmış. Ancak aile hala kendisini görememiş. Kendisine yalnızca dışarıdan işte para gönderebiliyorlar, kıyafet gönderebiliyorlar. Onun dışında bir görüşme sağlayamamışlar henüz. Yani ne baba hapishanedeki çocuğunu görebilmiş, ne de anne uzun bir süredir dışarıda kalan çocuğunu görebilmiş değil. E, sağlık konusunda elbette ki birçok kez sorun yaşayabiliyor. Özellikle bu enfeksiyon durumu, yani çocuk güneş görmüyor.
Yetki ve sorumlu olan merci ve kurumların ihlalleri sonlandırmasına yönelik harekete geçmelerini sağlamak için gerekli tüm mekanizmaları işletmekten geri durmuyoruz. Ancak önümüzdeki en büyük engel muhatap bulamamak belki de. Tabii uğraşlarımız neticesinde nihayet ki dün başsavcı vekiliyle bir görüşme gerçekleştirdik. Bu yalnızca Diyarbakır Kampüs cezaevleri özelinde tabii. Yaptığımız bu görüşmede hapishanelerde özellikle mapusların tüm sosyal ilişkilerini kesecek yöntemlerle özellikle tecrit uygulamasını, sürgünleri, infaz yakma uygulamalarının ve fiziksel şiddeti, kötü muamele uygulamalarının son bulması, yemek, hijyen, sosyal aktiviteler, sosyal aktiviteler ve aile görüşlerine ilişkin gerekli iyileştirmelerin yapılması gerektiği ve bunun gelen başvurular dikkate alındığında ehemmiyet arz ettiğini vurguladık. Sorunlar ve buna karşılık taleplerimizin dikkate alınacağı, gerekli iyileştirmelerin yapılacağı söylendi, gerekli notlar alındı. Elbette ki bunun somut karşılığını biz uygulamada göreceğiz. Gerekirse bu tarz görüşmeler tekrarlanacak. Yapılan baskınlarda kadınların eşyalarına da zarar veriliyor. Aslında tüm mahpusların eşyalarına zarar veriliyor. Yani bazı eşyaları gerçekten kullanılamaz hale getiriliyor. Bu da bir aslında yıldırma politikası. Yani aradan iki üç gün geçtikten sonra tekrar aynı şekilde odalar dağıtılıyor, eşyalar kırılıp dökülüyor. Bazı mapusların bazı mapusların ilaçlarına dahi el konulduğu belirtiliyor. Yani bu çok ciddi bir mesele. Biz bunu başsavcı vekiliyle de görüştük.